Almak istiyorum. Ee, ayağa kalkmadığım için de özür dilerim. Bilgisayarla da uğraşıyorum. Ee, başkanımın e, konuşması çok güzeldi. Gayet hoş bir e, sunum yaptı. E, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu arada benim baştaki sunumda da biraz hızlı dakikayı tutturma amaçlı uğraştığım bir e, şeyden dolayı biraz üstünkörü geçildi. yirmi üçüncü Başkanlar Toplantısı yapıldı. Bizi de temsilen Cemil Başkanımız orada küçük bir konuşma yaptı. Gündemin içine dahil değil ama çok kısa olduğu için bunu e, meslektaşlarımızla paylaşmak istiyorum. Cemil Başkanımın da izniyle o onun e, bu konuda şey yoktu. Ben indirdim. E, şey yaptım. O Başkan e, Mali Müşavirler Birliği Derneği'nin genel e, toplantısında bakalım başkanımız neler e, söylemiş. Bir dakikanızı rica edeyim.
Şube Başkanımız Sayın Cemil Nizam Atilla.
Sayın Divan, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Cemil Atilla, bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumluyum. kırk üç yaşındayım. İlçemde hala genç başkan olarak addediliyorum. Bu da benim hoşuma gitmiyor değil. Çünkü geçen ay ilçe genel toplantımızda e, Türkiye'de sivil toplum kuruluşlarına e, üzerine bir çalışma yapmıştım. E, burada Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarında yönetime seçilenlerin demografik yapısı ortalama yüzde sekseni kırk beş yaş üstü ve erkek e, olmuş durumda. İlçemizde de e, dört bayan, üç erkek yönetim kurulu e, seçilmiş durumda. Geçen dönemde de aşağı yukarı aynı seviyedeydi. Yani kırk beş yaş altındaki herkes, e, yönetim kurulundakiler kendini genç addedebilirler. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, geçen iki dönem öncesinde de ben yönetim kurulunda sekreter olarak görev yapmıştım. E, Üsküdar ilçesinin bana göstermiş olduğu e, teveccüh doğrultusunda bu dönem beni başkan seçtiler. E, Üsküdar ilçeme bu arada e, teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E, sekreterken de yoğun tempo çalışan bir arkadaşınızdım. E, fakat başkan olduktan sonra e, başkan hakikaten e, yoğun tempo gerektiren bir e, görevmiş arkadaşlar. E, geceleri uyku problemleri yaşamaya başladım bu arada. Bu iş yapma, e, Üsküdar ilçesine proje üretme aşkından olsa gerek. Umarım bu heyecanı hiçbirimiz yitirmeyiz. Bu heyecan olduğu sürece e, ilçeler arası proje yarışları e, e, ilerleyerek devam edecektir arkadaşlar. E, ben dernek genel merkezimizin e, gündemini son derece isabetli buluyorum arkadaşlar. Usul yönünden incelemeler ve Türkiye'deki e, seçimlere e, genel bir bakış e, son derece isabetlidir.
E, ben e, Üsküdar ilçesinde başkan olmazdan evvel e, proje açıklama toplantıları yapmıştım arkadaşlar. Dedik ki biz Üsküdar ilçesi olarak her ay gündemi olan e, bir toplantı gerçekleştireceğiz ve ilçeyi bir arada tutmak için e, bu toplantıları gerçekleştireceğiz. Ve dedik ki e, bu gündeme acaba bir kültür, tarih, sanat köşesi de koysak mı? Bağlantı kuracağım bugünkü gündemimizde. Önce kendi kendime eleştirdim. Acaba dedim tepki alır mıyız? Yani kültür, tarih, sanat biz mesleki örgütüz ama dedik ki yönetim kuruluyla kafa kafaya verdik. Dedik ki biz kültür, tarih, sanat da konuşacağız arkadaşlar. Gerektiğinde siyaset de konuşacağız. Başka odalar, Mimarlar Odası bugün Şehircilik Bakanlığı'nı bile e, dava edebiliyor. Efendim baro bir yayın yapıp e, siyaset konuşabiliyor. Doktorlar Odası, Tabipler Odası, diğer odalar herkes konuşuyor. Biz niye konuşmuyoruz arkadaşlar? Biz her ortamda, her platformda zaten mesleki sorunları dile getiriyoruz. Biz meslek örgütleri olarak kültürle konuşacağız, tarihle konuşacağız, sanatla konuşacağız, siyasetle konuşacağız. Ve gerektiğinde bunu rapor olarak e, hükümete e, rapor olarak da sunmalıyız arkadaşlar. Biz siyasetle konuşmalıyız. Sadece dar bir bakış açısıyla mesleki sorunlarımızı dile getiren kurumlar olmamalıyız. Bizler siyasetle konuşacağız. Gerektiğinde e, hükümeti eleştireceğiz ve bir baskı unsuru oluşturacağız. Türkiye'deki sivil toplum kuruluşlarının özgürlükleri, e, e, iş proje yapabilme güçleri özgürlüklerinden kaynaklanmalıdır arkadaşlar. Kimsenin baskısı etkisi altında kalmadan siyasetle konuşabilmeliyiz. E, bundan dolayı ben e, genel başkanımıza ve genel merkez yöneticilerimize e, bu gündem maddesini de koyduğu için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gündemin diğer bir maddesi olan usul yönünden inceleme konusunda da bir takım e, düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. E, usul yönünden incelemelere bir benzetme yapmak istiyorum. Şimdi hepimiz belgeseller seyrediyoruz. Dişi aslan ne yapıyor? Avlanıyor. Çocuklarını, yavrularını besliyor. Bazen de ne yapıyor arkadaşlar? Bir yavru ceylanı yaralıyor. Öldürmüyor, bırakıyor, çocuklarını eğitiyor değil mi? Böyle avcılık eğitimi veriyor yavrularına. Şimdi yeni gelen e, genç denetmenleri de ben yeni yetişen avcılar olarak görüyorum. Tabii işletmeleri masum yavru ceylan olarak da görmek istemiyorum bu arada. Hiçbiri masum yavru ceylan değil. E, elbette ki biz hepimiz e, kendi önümüzü süpüreceğiz. Elbette ki düzgün muhasebe yapacağız ama bu işletmelerin hiç mi suçu yok arkadaşlar? Asgari ücretten gösteriyorlar işçilikleri. üç bin lira, beş bin lira maaş veriyorlar, asgari ücretten gösteriyorlar. Hepsi bankalardan paraları çekiyorlar, ceplerine alıyorlar, şirketler olarak söylüyorum. Kasalar tabii şişer, nasıl şişmez? Bunlar bizim suçumuz değil ki. Yani temelinde vergi e, adaletsizliğini de e, ele almak gerekir diye düşünüyorum. Sadece suç bizde değil. Bir başka unsur da bu tip sorunlarda neden hep e, mali müşavirler çıkıyor, şirketler adına bir takım savunmalar yapılıyor?
TÜİK e, anketleri içinde biz burada çıktık, çözüm aradık, sonuç aradık. O zaman da ben söylemiştim. Neden Ticaret Odası Başkanlığı, Sanayi Odası Başkanlığı sağımıza solumuza alıp demiyoruz ki bu kurumlar sizlere cezalar yağdırıyor. Ya iki kelam siz edin, niye demiyoruz ki arkadaşlar? Niye biz kahramanlığa soyunuyoruz tek başımıza? Kahraman cengaverler gibiyiz. Ticaret Odası Başkanı'nı da biz canlandıralım. Ya işte bu sonuçta bu cezaları yiyen bizler değiliz. Ve bu ceza, cezalar gelecektir arkadaşlar. Çünkü burada en aşağı on bin, on beş bin, yirmi bin lira gibi cezadan aşağı ceza kesmiyorlar. Bu güzel bir gelir kapısı olmuş. Maliyenin bundan vazgeçeceğine inanmıyorum. Bu hızla devam edecektir. Biz elbette ki kendi önümüzü süpüreceğiz ama şirketlerin de e, yönetim e, kadrolarının diyeyim veya oda temsilcilerinin de bu savaşta en azından bir cephede bize de bir omuz vermelerini e, rica ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Cemil'ciğim, bu konuşmanla suç duyurusunda bulunmuşsun. Savcıları göreve davet ettim.
Evet.
Tam bir Z kuşağı.
Bütün mükellefleri <laughs>
Başkanı.
Ya arkadaşlar biz mümkün mertebe tabii dernekte, genel merkezde neler konuşuluyor onları paylaşmak istiyorum.
yerden yere vurdun.
Yüksel arkadaşımız da bunu paylaştı. Size teşekkür ediyorum.
Harika. Yani ben cumartesi günü de konuşmanı tabii canlı dinledim orada.
Sağ olun.
Çok bayıldım.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ee, bütün şube başkanlarımız tabii çok birbirinden değerli. Herkesin görüşü de çok iyiydi, güzeldi. Ee, ama senin konuşman güne damgasını vurdu. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun genel sekreterim. Ben teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Üsküdar ilçesi olarak hakikaten biz iyi bir konumdayız. Yani e, hani genel sekreterimiz de bunu görüyor, başkanımız da bunu görüyor. Gittiğimiz e, aktivitelerde de e, dile getiriliyoruz. Hakikaten biz bu çıtayı düşürmemek bizim gayemiz. Ve ben yönetim arka, kurulu arkadaşlarım adına da konuşuyorum. Dernekte neler gelişiyor, merkezde neler konuşuluyor, hangi gündemler konuşuluyor. E, bunları mümkün mertebe sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, ve genel kurulumuz olacak dernek genel merkezimizin dört Aralık beş Aralık'ta mutlaka e, arkadaşlarımızın da gelmesi, gelişmeleri yakından izlemesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi saymanımızdan haberlerimiz var. Sayın Fatma Gürel, sizi buraya alabilir miyiz?
Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Ee, size birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Dernek üye sayımız yüz altmış dörttü. Ee, Sayın Reşat Ünlü'yü ge- geçen hafta aramızdan kaybettik. Ondan dolayı üye sayımız yüz altmış üçe düştü. Kendisine rahmet, ailesine ve camiamıza başsağlığı diliyoruz. Ee, bir de, e, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz her yıl dernek aidatlarından topladığımız gelirin yüzde onu kadar merkezimize ödeme yapıyoruz. Dolayısıyla düzenli olarak aidatları toplayalım ki rahatlıkla ödemelerimizi yapalım. Bugün kişi sayımız az ama, e, mevcut olan arkadaşlarımız arada bana ödeme yapabilirler. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Sayın Saymanımız. Şimdi bir kültür, tarih, sanat köşemiz var. Ee, Yüksel Bey yanımızda, başkan yardımcımız. on Kasım Atatürk'ün vefatı ile ilgili bize bir sunum hazırlamış. Ee, eminim çok güzel bir sunum olacak. Hep birlikte dinliyoruz. Buyurun.
Öncelikle ben bir ayağa kalkayım. Küçük bir şey yapacağım. Burada e, bir siren duyduğunuz zaman ayağa kalkmanıza gerek yoktur. Sadece dinlemenizi istiyorum. Burada mısın? Eminim ki bu sirenleri duyduklarında yaşadıkları hisleri hiçbir zaman unutamaz İngilizler. İkinci Dünya Savaşı'nda Alman bombardıman uçakları Londra üzerinde bombaları yağdırırken çatılara korku ile dinlediler ölümün ıslıklarını. Ölümün kapılarına geldiğini, belki de sıranın kendinde olduğunu düşündüler. Her on Kasım'da bu siren sesiyle kafama bir bomba düşeceğini düşünmedim ama ben de o anlarda ölümü düşündüm. Bir büyük liderin maddi varlığının yok olduğunu düşündüm. O artık bedenen aramızda değildi ama gerçekten ölmüş müydü? Herkesin kaybettiği bir yakını vardır. Ama bu sefer bir ulus kaybetmişti o büyük insanı. Zaman her şeyi unutur derler. Ama onu hiçbir şey unutturamaz. Aramızdan ayrılmadan önce şunları söylemişti bize. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Evet, bu büyük lider söylenecek her şeyi söylemiştir bize. Peki biz ne kadar duyabildik onu? Aramızdan ayrıldığı yetmiş yedi yıl boyunca biz neler yaptık? Dönün aynaya bir bakın. Gözlerinizden ruhunuza, vicdanınıza uzanan koridorda yürüyün. Ve